Merhabalar, bugünkü konumuz göz çevresi estetiği. Göz çevresi estetiği son derece geniş bir konu fakat bu ara çok takıldığım bir konu var. Az önce Ahmet Bey'le de konuştuk, yok kesin bundan bahsedeceğim dedim. O yüzden size anlatmak istiyorum. Bu ara çok fazla hastamız geliyor. Üst göz kapağı dolgusu için geliyorlar. Fakat bu hastalarımızın çok büyük bir oranı daha önce üst göz kapağı ameliyatı olmuşlar. Bakıyorum göz kapaklarında izler var fakat gözlerin dış kısmında yığılmalar, göz kapağı izinin böyle dışarılara kadar taşması, sanki sarkan bir doku parçası var gibi duruyor birçoğunda. Diyorum ki neden göz kapağı ameliyatı oldunuz? Yani sizin kaşınız bakın çok düşük, burada bir gerginlik lazım, şakağınız boş. Önce bu şakağı şekillendirilseydi, kaşınız şekillendirilseydi, ondan sonra göz kapağı ameliyatı olsaydınız eğer bu problemler olmayacaktı diyorum. <clears throat> Bu çok önemli bir şey. Göz kapağı maalesef halkımız <laughs> arasında, genel bizim toplumumuzda özellikle çok hafife alınan bir ameliyat. Hemen böyle buradaki deriyi keseceğiz, alacağız, atacağız, bitti gitti diye düşünülüyor. Fakat kesinlikle böyle bir ameliyat değil. Evet, bu şekilde etkili olan hastalarımız var. Yani sadece göz kapağı ameliyatı yaptığımızda çok güzel olan hastalar olabiliyor. Fakat bu hastalar nasıl hastalar? Kaşları doğru yerde, göz kapağı üzerindeki deri çok aşırı aşağıya doğru yığılmamış, özellikle kaşın dış kısmında. Şakak bölgesi dolu, kaş ve şakak bölgesi normal. Sadece göz kapağının üzerinde deri ya da fazla yağ dokusu olan hastalarda evet çok iyi sonuçlar alınabiliyor. Ameliyattan sonra hastalar böyle ışıl ışıl <laughs> bakabiliyorlar, çok çekici bir görüntüye sahip olabiliyorlar. Fakat dediğim gibi eğer kaş normal yerinde değilse, eğer göz kapağı çok fazla çukursa, şakak eğer boş ise bunları öncelikle değerlendirip en son yapılacak olan işlemin göz kapağı ameliyatı olması gerekiyor. Çok çok fazla mağdur ve mutsuz hasta var. Aslında tabii ki bütün hekimlerimiz ne yapacağını biliyorlar, bütün plastik cerrahlarımız. Fakat bazen maalesef hastalarımız internet üzerinden okuduklarıyla ya da aynada kendilerini değerlendirerek yapılması gereken ameliyatın üst göz kapağı ameliyatı olduğuna karar veriyorlar ve çok ısrarcı oluyorlar ve bu şekilde ameliyat olan hastalarımız da olabiliyor. Lütfen ameliyat konusunda hekimlerinize karşı ısrarcı olmayın. Bence öncelikle bir değerlendirilmeniz çok daha önemli. Söylediğim gibi göz çevresi estetiği son derece ince ince planlanması gereken, ince ince yapılması gereken bir ameliyat. Kesinlikle hafife alınacak bir ameliyat değil. İnanın bir meme ameliyatında yaptığımız ölçümlerden çok daha fazlasını üst göz kapağı ameliyatında yapıyoruz biz. Bir de en önemli noktalardan bir tanesi de üst göz kapağı ameliyatı yaparken yağ dokularını çok fazla boşaltmamak.
Üst kısımda, yani üst göz kapağında, dış kısımda lakrimal bez dediğimiz gözyaşı bezi, orta kısımda yağ dokularının bulunduğu bir pet ve iç kısımda gene bir yağ dokularının olduğu pet vardır. Yağ petlerini çok fazla çıkarmamak ve çok fazla inceltmemek gerekir. Eskiden, yani bundan yıllar önce ben asistanken üst göz kapağı ameliyatı sadece deriyi çıkarıp oradaki yağları boşaltmaktan ibaretti. Oradaki fıtıklaşmaları azaltmak için yağları çıkarıyorduk. Fakat hasta çok daha yorgun görünüyordu. Yıllar içerisinde görüldü ki göz kapağının dolu görünümü çok daha estetik ve güzel görünüyor. Ve şimdi artık göz kapağında fullness dediğimiz dolu görünüm her zaman tercih edilen bir görünüm. Kesinlikle göz kapağı ameliyatlarında oldukça konservatif ve limitli yağ çıkarılması yapılmalı. Aynı şekilde deri eksizyonunda eğer deri de çok fazla çıkarılırsa göz kapakları zaman zaman açıkta kalabiliyor. İkincisi, çok fazla gerginlikten dolayı oradaki izler genişleyerek beyaz garip bir görüntüye sebep olabiliyor. Kalacak bir milimlik deriyi çok dert etmemekte fayda var diye düşünüyorum. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi için bizi arayabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.